Ki uyup hainin ivasına sancaklarını elden yere düşürürler ve düşmanı meydanda koyup kaçarlar evlerine. Ve onlar ki bir nice mürtede hançer düşürürler ve yeşil bir ağaç gibi gülen ve merasimsiz ağlayan ve ana avrat küfreden ki onlardır. Destanımızda yalnız onların maceraları vardır. Demir, kömür ve şeker ve kırmızı bakır ve mensucat ve sevda ve zulüm ve hayat ve bilcümle sanayi kollarının ve gökyüzü ve sahra ve mavi okyanus ve kederli nehir yollarının sürülmüş toprağın ve şehirlerin bahtı bir şafak vakti değişmiş olur. Bir şafak vakti karanlığın kenarından onlar ağır ellerini toprağa basıp doğruldukları zaman. En bilgin aynalara en renkli şekilleri aksettiren onlardır. Asırda onlar yendi, onlar yenildi. Çok sözler edildi onlara dair ve onlar için zincirlerinden başka kaybedecek şeyleri yoktur denildi. Ateşi ve ihaneti gördük. Ve yanan gözlerimizle durduk bu dünyanın üzerinde. İstanbul dokuz yüz on sekiz teşrinlerinde, İzmir dokuz yüz on dokuz Mayıs'ında ve Manisa, Menemen, Aydın, Akhisar, Mayıs ortalarından Haziran ortalarına kadar, yani tütün kırma mevsimi, yani arpalar biçilip buğdaya başlanırken yuvarlandılar. Adana, Antep, Urfa, Maraş düşmüş, dövüşüyordu. Ateşi ve ihaneti gördü. Ve kanlı bankerler pazarında memleketi alamana satanlar, yan gelip ölülerin üzerinde yatanlar düştüler can kaygısına. Ve kurtarmak için başlarını halkın gazabından karanlığa karışarak basıp gittiler. Yaralıydı, yorgundu, fakirdi millet. En azılı düellerle dövüşüyordu fakat dövüşüyordu köle olmamak için iki kat, iki kat soyulmamak için. Ateşi ve ihaneti gördü. Murat Nehri, Canik Dağları ve Fırat, Yeşilırmak, Kızılırmak, Gültepe, Tilbeşer Ovası gördü uzun dişli İngiliz'i. Ve Aksu'yla Köksu, Karagöl'le Söğüt Gölü ve gümüş basamaklı türbesinde yatan büyük aşık ölü, şapkası horoz tüylü İtalyan'ı gördü. Ve Çukurova, kıyasıya düzlük, uçurumlar, yamaçlar, dağlar kıyasıya ve Seyhan ve Ceyhan ve kara gözlü yörük kızı gördü mavi üniformalı Fransızı. Ve devam ettik ateşi ve ihaneti görmekte. Eşraf ve ayan ve mütehayyizanın çoğu ve ağalar, Bağdasar Ağa'dan kellesi büyük Mehmet Ağa'ya kadar düşmanla birlik oldular.
Ve inekleri, koyunları, keçileri sürüp götürüp, gelinlerin ırzına geçip, çocukları öldürüp ve istiklali yakıp yıktıkça düşman dağa çıktı, mavzerini, nacağını, çiftesini kapar. Ve çığ gibi çoğaldı çeteler. Ve köylülerden paşalar görüldü, Karadonlu köylülerden. Ve bizim tarafa geçenler oldu Tunuslu ve Hintli kölelerden. Ve Türkistanlı Hacı Ahmet, kısık gözleri, seyrek sakalı, hafif makinalı tüfeğiyle dağlarda bir başına dolaştı. Ve sabahleyin ve öğle sıcağında ve akşamüstü ve ay ışığında ve yıldız alıcısında geceleyin ne zaman sıkışsa bizimkiler peyda oluverdi yerden biter gibi o ve ateş etti ve düşmanı dağıttı ve kayboldu dağlarda yine. Ateşi ve ihaneti gördük. Dayandık, dayandık her yanda, dayandık İzmir'de, Aydın'da, Adana'da dayandık, dayandık Urfa'da, Maraş'ta, Antep'te. Antepliler silahşör olur. Uçan turnayı gözünden, kaçan tavşanı ard ayağından vururlar. Ve Arap kısrağının üstünde taze yeşil selvi gibi ince uzun dururlar. Antep sıcak, Antep çetin yerdir. Antepliler silahşör olur. Antepliler yiğit kişilerdir. Karayılan, karayılan olmazdan önce Antep köylüklerinde ırgattı. Belki rahatsızdı, belki rahattı. Bunu düşünmeye vakit bırakmıyordular. Yaşıyordu bir tarla sıçanı gibi ve korkaktı bir tarla sıçanı kadar. Yiğitlik atla, silahla, toprakla olur. Onun atı, silahı, toprağı yoktu. Boynu yine böyle çöp gibi ince ve böyle kocaman kafalıydı karayılan, karayılan olmazdan önce. Düşman Antep'e girince Antepliler onu korkusunu saklayan bir fıstık ağacından alıp indirdiler. Altına bir at çekip eline bir mavzer verdiler. Antep çetin yerdir. Kırmızı kayalarda yeşil kertenkeleler. Sıcak bulutlar dolaşır havada ileri geri. Düşman tutmuştu tepeleri. Düşmanın topu vardı. Antepliler düz ovada sıkışmışlardı. Düşman şarapnel döküyordu. Toprağı kökünden söküyordu. Düşman tutmuştu tepeleri. Akan Antep'in kanıydı. Düz ovada bir gül fidanıydı karayılanın karayılan olmazdan önceki siperi. Bu fidan öyle küçük, korkusu ve kafası öyle büyüktü ki onun, namluya tek fişek sürmeden yatıyordu yüzü koyun. Antep sıcak, Antep çetin yerdir. Antepliler silahşör olur. Antepliler yiğit kişilerdir. Fakat düşmanın topu vardı. Ve ne çare kader, düz ovayı Antepliler düşmana bırakacaklardı. Karayılan olmazdan önce umrunda değildi Karayılan'ın kıyamete dek düşmana verseler Antep'i. Çünkü onu düşünmeye alıştırmadılar. Yaşadı toprakta bir tarla sıçanı gibi, korkaktı da bir tarla sıçanı kadar.
Siperi bir gül fidanıydı onun. Gül fidanı dibinde yatıyordu ki yüzü koyun, ak bir taşın ardından kara bir yılan çıkardı kafasını. Derisi ışıl ışıl, gözleri ateşten al, dili çataldı. Birden bir kurşun gelip kafasını aldı. Hayvan devrildi kaldı. Kara yılan, kara yılan olmazdan önce, kara yılanın encamını görünce haykırdı avaz avaz ömrünün ilk düşüncesini. İbret al deli gönlüm, demir sandıkta saklansan bulur seni. Aktaş ardında kara yılanı bulan ölüm. Ve bir tarla sıçanı gibi yaşayıp bir tarla sıçanı kadar korkak olan fırlayıp atlayınca ileri bir dehşet aldı Anteplileri, seyittiler peşince, düşmanı tepelerde yediler. Ve bir tarla sıçanı gibi yaşayıp bir tarla sıçanı kadar korkak olana kara yılan dediler.
Inmiş de elinde dizgin, vardı cephede hiç olmaz bozgun. Çete içinde imanın azgın, vurun Antepliler vurun, namus günüdür. Çete içinde imanın azgın, vurun Antepliler vurun, namus günüdür.